Bu bölümde sizlerle birlikte sabit internet konusunu konuşacağız. Özellikle son dönemlerde, yani pandemi döneminden sonraki dönemlerde gerçekten elimiz ayağımız internet oldu, sabit internet oldu. Evde, ofiste internetsiz bir yaşam düşünemez bir hale geldik. Ve bu konuda da bizlerle önemli görüşlerini paylaşacak bir konuğum var. Turknet Genel Müdürü Sayın Cem Bey. Merhaba Cem Bey.
Merhabalar.
Cem Bey, şöyle başlamak istiyorum. Pandemiyle beraber kullanıcı alışkanlıklarımız nasıl değişti?
Ee, Türkiye'de e, zaten hızlı yayılan ev interneti pandemiyle e, bir başka hızla artmaya başladı. Ve e, artık ağırlıklı olarak akşamları kullanılan ev interneti artık gün boyu kullanılıyor. Haliyle çok ciddi bir trafik artışı yaşandı. E, aşağı yukarı Türkiye genelinde hane kullanımı aylık bazda yüzde yetmiş oranında artmış durumda.
Çok ciddi bir rakam.
E, ve e, günün her saatinde internet kullanılıyor. Aynı zamanda artık olmazsa olmaz oldu. E, eskiden bir kesinti olursa bir şekilde idare ediliyordu ama artık evlerde internetsiz düşünülemiyor.
Evet, kesinlikle. Hatta şunu da söylemek lazım. Elektrik, su gibi bir şey oldu aslında evlerimizde.
Doğru.
Böyle bir durum oldu internetin. Cem Bey, özellikle benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Şimdi tüketici boyutundan baktığımızda sabit internet denince işte hız, kota veya taahhüt gibi pek çok farklı kafa karıştıran konu geliyor. Bu konuda acaba siz neler yapıyorsunuz? Tüketicilerin kafasının karışmaması için yaptığınız çalışmalar neler?
Bizde tek paket var, tek tarifi hmm. var. Ee, bizde e, çok farklı hızlar değil, çok yüksek, sektörün en yüksek hızı veriyoruz. E, taahhüt yok bizde, e, sektörde herkesin alışık olduğu, taahhütsüz yapıyoruz. E, ilk gelenler e, bir ayın sonunda eğer memnun kalmazlarsa tüm paraları iade alıp da e, iptal de edebilirler. Yani daha e, yeni nesil, insanların daha gel bir deneyin, bir bakın, e, kafa karıştırmayan çok farklı bir şey vaat ediyoruz. Ama bu sürpriz gelmeyecek çünkü birçok sektörde bunu görüyoruz. Hani televizyonculukta eski nesil abon, abonelikler vardı. Şimdi çok sayıda yeni yeni nesil abonelikler var. Direkt internetten alıyorsunuz. Bir mağazaya, shop'a gitmiyorsunuz. Hı hı. Ve istediğiniz zaman, dilediğiniz zaman da iptal ediyorsunuz. Biz de bu anlayışa getirdik sektörümüze.
Ben de korkuyorum bazen, tabloları açıyorum, bakıyorum işte acaba kaç kota, hız ne kadar, taahhüt ne kadar, kafalar gerçekten karışıyor. Özellikle tabii şimdi internetle büyümemiş nesil için daha da zor bu işler. Ee, şöyle devam etmek istiyorum. Şimdi özellikle kullanıcı profillerine baktığımız zaman pek çok farklı profil karşımıza çıkıyor. Oyun severler bir yanda, dizi izleyenler bir yanda, e, internet yüksek upload'u kullanmak isteyenler bir yanda. Bunlara göre özel çalışmalarınız var mı? Oradaki durum nasıl?
Ee, Şimdi internetin kullanım şekilleri dediğiniz gibi oyuncular var, inanılmaz oradaki gecikmeye duyarlılar. Ee, Kendi içeriklerini üretip bunu yayını yapanlar upload denilen kavrama e, çok önem veriyorlar. E, Biz bu nedenden e, Upload'u, download'u çok kapasiteli, çok yüksek bir internet tasarladık ve bunu ortaya koyuyoruz. Şu anda Türkiye'nin en hızlı interneti veriyoruz. Hiç olmayan hızlar sağlıyoruz. Kendi fiber altyapımızda bin megabit upload, bin megabit download gibi sektörde görülmeyen hızlar sağlıyoruz. Ama bunlar artık ihtiyaç. Yani biz inanıyoruz ki artık sınırlı kapasiteler belki birkaç yıl önce yetiyordu.
Kesinlikle.
Ama günümüzde internet o kadar farklı kullanılıyor ki bu yüksek kapasiteler, bu düşük gecikmeler çok kritik. Biz böyle bir geleceğe inanıyoruz. Erkenden bu yatırımları yaptık ve her geçen gün aklımıza gelmeyen yeni kullanım şekilleri de görüyoruz. Yani internetin güzelliği, internetin heyecanlı tarafı da bu.
Öyle mi? E, Cem Bey, bu işlerde kafa karıştıran diğer konu ise abonelik süreci. Bu konuda acaba dijitalleşme sürecine ayak uydurdunuz mu siz de?
Ya o da çok ilginç. Artık tüm sektörlerde oturduğunuz yerde evinize kadar, kapınıza kadar bir sürü şeyler sipariş edebilirsiniz. E, Ama kendi sektörümüz halen işte ıslak imzalar, bir yerlere gidin, kuyrukta bekleyin, e, shop'ta e, gidin konuşun.
Evet.
E, Sektörümüz alışkanlıkları böyle. Biz bunları değiştirdik. Artık ve birkaç yıldır oturduğunuz yerden direkt online çevrim içi bakıyorsunuz, paketinizi alıyorsunuz ve hiçbir yere gitmeden abone olabiliyorsunuz. Aynı şekilde iptal de edebilirsiniz. Yani bu e, aslında normal bir şey <laughs> ama sektörümüz hiç öyle değil.
Evet.
E, ama bütün sektörler buna geçiyor. Yani oturduğunuz yerden bir dijital deneyim, hizmetinizle ilgili bir şey değiştirmek, e, araştırmak istiyorsunuz. Bunu hepsi e, online yapabiliyorsunuz. Cep telefonunuzdan yapabilirsiniz. Hiçbir yere gitmenize gerek yok.
Cem Bey, çok teşekkür ederiz. Programımıza katıldınız. Sabit interneti konuştuk. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.